Bu tarafı da pişmiş. Arkadaşlar Ramazan boyu elimden geldiği kadar tavuk yemeklerini daha çok vermeye çalışacağım. Artık tavuk sebzeden ucuz hale geldi. 250 gramlık, 300 gramlık tavuk 3 kişiyi doyurur. 1 kilo patlıcan 2 kişiyi doyurmaz. Hemen bunu yavaş yavaş vura vura ne yapacağız? İncelteceğiz. Vurarken de ince yerlerine değil kalın yerlerine daha çok vuracağız ki dengeli olsun. Arkadaşlar evde pirzola demiri yoksa spatula ile yemek kaşığıyla da yapabilirsiniz. Bunu çok geniş açacağız. Tavuğumuz hazır, yaprak gibi açtık. Şimdi bunu açınca da aklıma şey geldi. Aslında bundan çok güzel bir sarma yapabilirdim. Onu da bir dahaki videoda yapalım. Hemen tavuğumuzu şöyle ne yapacağız? Oval bir şekilde birleştireceğiz. İçe doğru, içe doğru. Komple içine topladıktan sonra bıçakla hafif hafif vuracağız. Birbirine yapışmasını sağlayacağız. Hem de şekil vereceğiz. Diyelim ki şurası bozuk, ne yapacağız? Şöyle alacağız. Orayı da içe doğru. Bıçağı çok fazla vurmayın. Tavuğu kesmeyin. Sadece iz olsun yeterli. Birinci tavuğumuz hazır. Şöyle bir gösterelim. Tavuğumuz hazır. Şimdi terbiyesini yapacağız. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Bunda fazla baharat falan kullanmayacağız. Yarım çay kaşığı tuz. Az bir karabiber. Az bir kırmızı toz biber. Az bir de pul biber. Şöyle bir karıştıralım. Bunun üzerine malzeme konacağından dolayı fazla şey yapmıyorum. Baharat kullanmıyorum. Her tarafına şöyle bir değdirelim. Tabağımıza şöyle bir alalım. İkincisini de yapalım. Şimdi bunu 1-2 saat dinlendireceğiz. Ondan sonra ocağın başına geçeceğiz. Tabi bu arada ben kalan malzemeleri doğrayacağım. Dibindeki sosu da hiç etmeyelim. Tavuğumuz hazır. Hemen soğanını doğrayalım. Tabandan lezzet vermesi için bir tane de sarımsak doğruyoruz. Sarımsağımız biraz iri. Ufak sarımsaksa 2 tane doğrayın. Elinizde hangi biber varsa onu doğrayın.
Malzememiz hazır. Burada bir de mantarımız var. Mantarı en son kullanacağım için şimdi yıkamıyorum. Suyun içinde beklemesin diye. Biraz sonra onu da yapacağız. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızı ocağa koyduk. Az bir ısınmasını bekliyoruz. Burada yarım fincan sıvı yağımız var. Önce yarısını kattım. Daha sonra ihtiyaç duyduğumda diğer kalanını katacağım. Soğanını katıyoruz. Her zamankinin tersine mantarını daha sonra katacağız. Sos yapacağımızdan dolayı. Mantar içinde öyle kavrulmuş nar gibi mantar olmayacak. Görüntüsü biraz pembe, beyazımsı olacak. Soğanımız kavrulurken hemen biz ne yapacağız? Mantarlar çok kirli, onu yıkayıp doğrayacağız. Arkadaşlar bunu suyun içinde fazla bekletmeyeceğiz. Hemen suya attığımız gibi şöyle bir ovalayacağız. Mantar yıkanmaz diye bir şey yok. Kesinlikle mantar yıkanır. Sadece suda fazla bekletmeyin. Şöyle baktığınız zaman su inanılmaz derecede kirli. Zaten yetişme ortamı da çok iyi değil. Ovaladıktan sonra hemen bunu süzdürüyoruz. Sadece göstermelik olacak. Mantarların hepsini doğramayı göstermeyeceğim. Soğanımız da orada yanıyor. Çatır çatır sesleri geliyor. Mantarları doğradık. Bekletmeyeceğiz. Bekletmeden ocağın başına geçeceğiz. Su yedi, artık kararır. Mantarı doğrayana kadar ne oldu? Soğanlarımız hemen rengini kaybetti. Direkt mantarları atıyoruz. Yarım fincan yağım varmıştı, onun devamını atıyoruz. Yüksek ateşte bunu kavurma işlemine başladık. Isısını kesinlikle düşürmeyeceğiz. Yüksek ateşte olacak. Biraz kavurduktan sonra diğer malzemelerini ilave edeceğiz. Mantarlarımız kavruldu. Tam kavurma yapmadık. Şöyle rengini de gösterelim. Tam bu aşamada içine bir tatlı kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını iyice kavuracağız. Domates salçasıyla beraber biberini atıyoruz. Domatesini de atıyoruz. Salçayı biberin domatesin her tarafına değdireceğiz. Çok fazla erimesin, içinde görselliğini kaybetmesin. Yüksek ateşte bunu bir kavuracağız. Arkadaşlar isterseniz kavurma işlemini hızlandırmak için bir kapak kapatıp 2 dakika kapalı kapakta bekleyebilirsiniz. Kapağı açıyoruz. Şöyle bir gösterelim. İçine bir tatlı kaşığı un atıyoruz. Çok fazla salça kullanmayacağız. Rengi çok kırmızı olmasın. Unu karıştırdıktan sonra bir bardak soğuk su döküyoruz. Bu soğuk su unun açılması için içinde toplanma yapmasın. Hem de salçanın rengi de güzel çıkar. Yemek daha lezzetli olur. Sosun altına da su lazım. Bize biraz daha su lazım olduğundan dolayı ne yapacağız? Bir su bardağı daha su ilave edeceğiz. Suyun fazlasını yemekte sos olarak kullanacağız. Yemek pişmiş olduğundan dolayı çok fazla kaynatmamıza gerek yok. Ortalama kısık ateşte 5 dakika kaynasa yeterli. Şu anda kaynıyor yemeğimiz. Baharatlarını atacağız. Yeteri kadar tuz. Çok az bir şey kimyon, pul biber, bir çay kaşığı da karabiber. Baharatımız bu kadar.
Şöyle bir karıştıralım. Bu aşamada kapak kapatmayacağız. Kapak kapatırsak ne yapar? Kapak buharlandırır, unun sırrını çözer. Yemeğimiz bir işe yaramaz. Arkadaşlar 5 dakika geçti kısık ateşte. Altını kapatıyoruz. İçinden süzdüre süzdüre alacağız. Yemeğimizi o şekilde yapacağız. Mühür tavasını ocağa koyduk. Herhangi bir tavada da olur. Elinizde hangi tava varsa. Ya sadece şu fark eder. Diyelim ki elinde düzgün bir tava yok. O zaman ne yaparsın? Dibine az bir yağ sürersin. Aynı neticeyi elde edersin. Böyle elimizi dokunduğumuz zaman elimizin ortası yanacak. Tavamızın ısındığını o şekilde anlarız. Kendini bırakana kadar bir daha buna dokunmayacağız. Yoksa tavuğumuz dağılır. Tavuğa şöyle dokunduğumuz zaman kendini bırakıyor olacak. Hemen öbür tarafını çeviriyoruz. Aynı şekilde öbür tarafına da dokunmayacağız. Tam kızarması yapmasını bekleyeceğiz. Yoksa yapışır, tavuğumuz dağılır. Arkadaşlar atalı 4 dakika geçti. Hemen bir kontrol ediyoruz. Bu tarafı da pişmiş. Yemeğimiz alıyorlar hazır. Hemen şöyle bir süzgecin içine alıyoruz. Dibindeki suyu bize lazım olacak. Dibindeki suyu yetersiz gelirse içine su bile ilave edebiliriz. Onun için böylesi daha garantili. Şöyle iyice suyunu bir süzdürelim. Şöyle mantarın rengine de bakın. Mis gibi kokular geliyor. Tabii içi biraz fazla yaptık. Yemeğimizin üzerine koyalım. Siz diyelim ki 4 kişilik yemek yapacağınız bu içi 4 kişiye bile getirebilirsiniz. 5 kişilik malzemeler listesi mutlaka açıklamalar bölümünde olacak. Açıklamalar bölümünü okuyun, tarife birebir uyun, sorun yaşamazsınız. Sosu da dibine döküyoruz. Şöyle dibinde çalkaladım. Sosun tamamını koydum. Ben bunda krema kullanmak isteseydim salçayı biraz daha yoğun verirdim. Ondan sonra kremayla rengini bozardım. Sizi işli güçlü etmeyeyim, kremayla uğraşmayın diye kremasız yaptım. Fırınımız 220 derecede önceden ısıtılmış. Şimdi fırına götüreceğiz. Tabii ki bir aşaması kaldı, onu da yapalım. Kaşarını veriyoruz üzerine. Şimdi diyebilirsiniz usta kaşarı malzemeyi fazla yaptın. Misafir gelecek demesinler cimri. Fırınımızın kapağını açtık. Daha çabuk pişmesi için orta bölüm alıyoruz. Biraz üste yakın. Fırının kendi içi ayarsız. 220 derecede önceden ısıtılmış kapağı kapatıyoruz. Ortalama 20 dakika. Yüzünün kızarmasını bekleyeceğiz. Şöyle yemeği bir gösterelim. Yemeğimiz oldu. Nar gibi kızardı. Bunlar orijinal tarifler. Bu tarifleri kaçırmayın. Şu yemekteki güzelliğe bakın.
Bununla kesinlikle iki kişinin karnı doyar. Şöyle dibindeki sosundan da bir gezdirelim. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Yemek yapmayı bilmiyorsan bile Ahmet Şef'in sayfasına gel. Her türlü istediğin yemeği yapabilirsin. Afiyet olsun.